Yan yana geldik ve bir süredir de eylemler yapıyoruz. İlk yaptığımız eyleme göre açıklaması gerçekten çok ilgi büyüyerek devam eden bir platform. Olabildiğince hem derneklerle hem de bir takım emekli ortak hareket etme noktasında zorlayacağız. Bugün önümüzdeki bayram döneminde biliyorsunuz emeklilere bayram ikramiyesi adı altında verilen o gülünç rakam, gülünç zam oranlarıyla bugüne nasıl yansıyacağı önümüzdeki 10-15 gün içinde belli olacak. Biz de bugün özellikle bayram ikramiyelerinin ciddi anlamda gerçekten emeklinin bayramda sorununu çözecek, bayram gibi bir bayram geçirecek düzeye çıkarılması için yaptığımız bir basın açıklaması olacak. Basın açıklamamızın metnini DİSK Emekli Sen Bölge Temsilcisi Veli Ersoy arkadaşımız okuyacak. Ben şimdi
Aylık bağlama oranlarını %70'den %30'a indirerek düşük maaşlarla emekli olmamıza zemin hazırladı. Hakkımızı gasp etti. Yetmedi, TÜİK denen himayesindeki kurum her zaman zam döneminde enflasyon oranlarını düşük göstererek, enflasyon ile oynayarak zam oranını düşük tuttu. Gerçek enflasyon rakamına göre aylıklara zam yapmak yerine reva gördükleri aylık zam oranına göre enflasyon rakamları ürettiler. Emekliden, emekçiden sahte enflasyon rakamlarıyla çaldıkça çaldılar.
Sermaye
Yetime, işçiye, memura acilen seyyanen zam yapmaktır. Seyyanen zam demek herkese aynı oranda eşit zam demektir. Gerisi boş laftır.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bu iktidar bizi vatandaş gibi, bizi yurttaş gibi görmüyor. Bizi topluma yük gördüğünden yaşamamızı bile istemiyor. Her gün gündem değiştirerek kendi sorunlarımız bile konuşmamızı istemiyorsunuz. Sesimizi duymadığınız gibi hakkımızı aradığımız zaman bizleri suçlu ilan ediyorsunuz. Kısaca bu iktidara muhalefet edenler suçlu, basın suçlu, sanatçılar suçlu, depremde ölenler suçlu, yangında yananlar suçlu, asgari ücretle geçinemiyorum diyen işçi suçlu, halkın seçtiği belediye başkanları suçlu, İliç'te maden ocaklarında ölenler suçlu, atanamayan öğretmenler suçlu, Atatürk'ün askerleriyiz diyen Teğmenler oradan ihraç edildikleri için suçlu. Emekli aylıklarımız, kök aylıklarımız asgari ücret seviyesinde olmalıdır. Önümüzdeki bayram yani emekli ikramiyelerinin en az bir asgari ücret seviyesine çekilmeli. Üzerine de gelirden pay ve enflasyon oranında zam istiyoruz. Bu şekilde emekliler ekonomik taleplerini bir nebze de olsa karşılamış olacaklardır. Emekli Güç Birliği platformu olan biz Adana büyümeye, çoğalmaya devam edeceğiz. Mücadelemiz ülkemizde tam demokrasinin inşası ve insanca yaşanacak bir ortamı sağlayana kadar sürecektir. Adana Emekli Güç Birliği
23'te kısmi de olsa 2 milyona yakın arkadaşımız bu haktan faydalandı. Bizler EYT mücadelesi verirken hep şunu belirtiyorduk. 2008 yılında reform yapıyoruz diye ABO aylık bağlama oranlarını biraz önce Veli Başkanı da söylediği gibi 3 kademeye böldüler. Reform yapıyoruz dediler o yıllarda. İnsanlar reform yapıyoruz lafını duyunca işte emekli maaşları artacak, emekli maaşlarımız yükselecek diye beklerken %75 oranından %35'lere kadar düşürdüler emekli maaş bağlama oranlarını.
Bir de aramızda.